İnsan kendini doğru tanıdığı, doğru bildiği ölçüde bir kısım yüce hakikatler mevzuunda doğru belirlemeye, doğru kararlara varabilir. Kendini bilirse bilinmesi gerekli olan şeyleri bilir ve bilinmesi gerekli olan şeylerin en üstünde olanı bilir. Onun için hadis diye rivayet edilir: Men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu. Kendini bilen nefsini, mahiyetü nefsül emriyesini doğru okuyan. Bu okumaya bakınca insanın anatomisi açısından, Alexis Carrel'in insan bu meçhul, fizyolojisi açısından, fakat onun ötesinde insanın kalbi, ruhu, vicdanı, vicdanın dört rüknü açısından, latîfe-i rabbani açısından, his açısından, irade açısından, şuur açısından ve bunlara irca edebileceğimiz daha değişik hususlar açısından, adeta gülün yaprakları gibi vicdanın etrafında bunlar bir yönüyle yaprak gibi açılırlar. O açıdan kendini doğru okuduğu takdirde yüce hakikatler mevzunda da isabetli karara ulaşır. İşte men arafe nefsehu fakat arafe rabbeh. Hakikati de bunu ifade eder. Nefsini bilen Rabbini bilir. Yani o fihristi doğru okuyan, bu aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın asarını doğru okur. Asarın arkasındaki ef'alini doğru okur. Ef'alin arkasındaki esmasını doğru okur. Esmanın arkasındaki sıfat-ı sübhaniyeyi müteala etmeye başlar. Hayretler yaşar ve daha ileriye adım atar, belki hayretler üstü hayretlere ulaşır Zat-ı Baht karşısında. Bu açıdan da kendini bilme mevzuu, yüce hakikatlerin bilinmesi adına önem arz ettiğinden dolayı öyle bir bilmeme, öyle bir bilmeme, o yüce hakikatlere karşı da saygısızlık ifade eder. Alakasızlık ifade eder, atalet ifade eder, hürmetsizlik ifade eder, vurdum duymazlık ifade eder.
Bu fihrist doğru okunması lazım. Bu mercekle doğru bakılması lazım. Bu dürbünle doğru temaşa edilmesi, o teleskopla varlığın arka planına bakılmaya çalışılması lazım. Onun için hadisi kutsi olarak rivayet edilen, nefsini bilen beni bilir, beni bilen beni arar, beni arayan beni bulur. Ve artık arayacak hiçbir şey de kalmaz onu bulunca. Bir yönüyle asarında, efalinde, esmanında, sıfatında kününe vakıf olmuş olur. Vicdan enginliği bunu bilmeye müsait yaratılmıştır. Öyle mualla bir mirattır ki o, orayı çok ehl-i hak bir yönüyle hakkın tecelligâhı ilahisi, hatta hanesi, hatta bazıları Kabe'den üstün görmüşler. Kabe bünyan-ı Halil-i Azerest, dil beyt-i Huday-ı Ekberest. Kabe, Azer'in oğlu Hazreti İbrahim'in yaptığı bir binadır. Bu Kabe'yi hafife alma manasına değil. Fakat daha önemli bir yerle mukayese yaparken mukayeseyi ortaya koyma adına. Yoksa Kabe bizim hepimizin kıblesi. Onu Hazreti İbrahim de yapsa, Hazreti Nuh da yapsa, plan ve projesini Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail de ortaya koysa, fakat her zaman Cenab-ı Hakk'ın tecelli buyurduğu bir ayna vardır. O aynada her zaman o mütecellidir, o da kalptir. Dil beyti hudadır anı pake ile sivadan, kasrine nüzul eyleye Rahman gecelerdedir İbrahim Hak. Başka biri hane-i napaka mı gelir sultan hazer ettir veya hicabet der. Hane-i napaka mı gelir sultan hicabet der. O yönüyle kalbin öyle bir enginliği var. İnsan kendini o kalbiyle, o vicdanıyla, latife-i rabbaniyesiyle, hissiyle, şuuruyla çok iyi tanırsa, sonuçta tanıması gerekli olan o kutsalları tanıma adına, o yüce hakikatları tanıma, adım adım yüce hakikatlara doğru önüne serpiştirilen hakikatları tanıma adına önemli bir mirsad olması açısından bence saygı duyulması gerekli olan bir şeydir kendini bilmesi. İnsan ne kadar böyle kendini kurcalar bir yönüyle adeta Anatomisini böyle doğru okumaya çalışır. Belki şöyle şu tabirde kullanabiliriz. Esasen kalp ve ruh anatomisini doğru okumaya çalışırsa, insanın enginliği oradadır. İnsan çok farklı derinliklere dalar orada ve gerçek insan olduğunu işte o zaman ortaya kor. Öyle yapan gerçek insan olduğunu ortaya koymuş olur. Zira adeta bütün kainatı Allah Celle Celaluhu insan mahiyeti dediğimiz o kitapta yazmış gibidir. Dolayısıyla onu doğru okuyan bütün kainatı okumuş gibi sayılır. Onda hakikati izleyen bütün kainatı adeta bir yönüyle böyle analiz etmiş gibi olur. Yeni yeni terkiplere ulaşmış gibi olur. Hazreti Ali Efendimizin sözüne meseleyi bağlamak yerinde olur. وَتَزْعُمُ أَنَّكَ جِرْمٌ صَغِيرٌ وَف۪يكَ عُنْطَوَ الْعَالَمُ الْأَكْبَرُ. Kendini çok küçük bir cirim sanıyorsun. Oysa ki bütün alemler dediğimiz o büyük alem sende bir kitap gibi dürülmüştür. Allah Celle Celaluhu o kocaman kainat kitabı kebirini bir fehrist olarak sende aynı zamanda dillendirmiştir. Fakat o dili anlamaya bakmak lazım. O yazıları okumaya bakmak lazım. O yazılara hangi dürbünle bakılacaksa, hangi mirsatla bakılacaksa, hangi mercekle bakılacaksa ona göre bakmak lazım. Hazreti Ali Efendimizin bu mübarek sözünü Mehmet Akif merhum şöyle nazmen dillendirir. Muhakkar bir varlığım diyorsun ey insan eğer bilsen, avalim sende pinhandır, cihanlar sende matvidir. Senin mahiyetin hatta meleklerden de ulvidir. Mahiyet öyle olmasaydı Hazreti Cibril Efendimiz'e yürü top senin, çevkan senin bu gece demezdi. Ve demezdi ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir adım daha atsam yanarım ben. Ama Hazreti Muhammed Mustafa yanmıyor. Demek ki mahiyeti o ufku ihraza kadar müsait. İnsan mahiyeti. Asliyet planında ona mukadder Cenab-ı Hakk'ın ona lütfu olarak verilen o şey, zilliyet planında, izafi planda bir yönüyle gölge mahiyetinde her insana bahşedilmiştir ve her insan bir yönüyle o hususu ihraz edebilir.
O teleskopla bakıyorsa dürbünle bakabilir. Bir yönüyle bir şeyi gez göz arpacık yapıp Allah'ın izni inayetiyle 12'den vurabilir. Her insanın mahiyeti buna müsait yaratılmıştır. Sultan Resul Şah-ı Mümeccessin efendim, biçarelere devleti sermezsin efendim, divani ilahi de seramezsin efendim, menşuru le'amrükle müheyyessin efendim, sen Ahmed-i Mahmud-u Muhammed'sin efendim, Hak'tan bize sultanı müebbetsin efendim. Öyle bir rehber, öyle bir şuva ki, insanın olabileceği her şeyi de aynı zamanda göstermiş. Şu benim ettiğim, eylediğim, ulaştığım noktalar sizin için de bir manada izafi planda mukadderdir. Çalışın, bu imamın arkasında saf bağlamaya bakın. El pençe divan durmaya bakın. Onun arkasında el pençe divan duranlar, kemer beste-i ubudiyetle dediğini diyenler, ettiğini edenler, onunla beraber Allah'a varacaklarında hiç şüpheleri olmasın. İnsanın mahiyeti böyleyken maalesef günümüzde en az bilinen şey insanın mahiyeti. Hekimler insanın anatomisiyle, fizyolojisiyle meşgul oluyorlar. Herkes onun bir parçasını eline alıyor, o mevzuda ihtisaslaşıyor, onunla yapılması gerekli olan şeyleri yapıyor. Fakat ister inansın, ister inanmasın bu mevzuda, daha doğrusu inanan da inanmayan da hiç farkına varmadan o insan gibi bir kitabı kebir olan bu insan gibi bir varlığı teşrih masasına yatırdığı zaman ya naturalist mülahazayla bakıyor, ya materyalist mülahazayla bakıyor, ya pozitivist mülahazayla bakıyor. Dolayısıyla onunla görülmesi gerekli olan şeyi göremiyor. Kendini kör ediyor, gözleri var ama lehum a'yunun la yubsirune biha ve lehum âzânun la yesma'une biha. Ve lehum kulubun la yefkahune biha. Gözleri var ama görmezler. Üzerinde durulabilir. Kulakları var ama işitmezler. Kalp de vermiş Allah, kafa da vermiş ama fakat mantıktan, muhakemeden mahrum bırakmış.